Hikmet Hazinesinden Damlalar programımıza başlıyoruz. Geçtiğimiz haftalardan itibaren başladığımız Türkistanlı sanatkar Molla Yoldaş Hilveti Hazretleri hakkındaki konuşmamıza devam ediyoruz. Geçen programda şairimiz Molla Yoldaş Hilveti, Şeyh Efendi olmak üzere bir grup arkadaşıyla dağ gezisine çıkmış, Patça Ata Dağı'nın tabii güzelliklerinden bahsetmişti ve duygu ve düşüncelerini bizimle paylaşmıştı. Ondan sonra dağ gezisinin asıl amacı olan Patça Ata isimli Evliyaullah zatın ziyaretine geçmektedirler. Hayır abad aylab qilib ahangi rah, yo'lga tushdi saqlasin doim ilah. Bazm için soqi o'zing omoda qil, ko'zlaring ashki sharobi boda qil. Şair burada şöyle diyor: vedalaştıktan sonra yola düştük. Bu kutsi yolculukta her türlü tehlikeden bizi Yüce Allah korusun. Ey Saki, bu gezi için sen kendini feda et. Gözlerinden gözyaşını bade gibi akıt. Kim kelur tağ içra bir neku şiar, qılğalı sayr fazai kohisar. Kelse bolg'ay xaymamizga mehmon, anga bergaysan sharobi arg'uvon. Evet, açıklaması şöyle. Kim bu geziye iyi niyetle gelirse, bu güzel dağı temaşa etmeye ve Yüce Allah'ın kudretini görmeye gelirse ve çadırımıza misafir olursa, ona ey şair, erguvan gibi kıpkırmızı aşk badesinden tattırasın. Maslahat şul kim bugün atlanğamız, turbati patça atağa borg'amız, tavuf qilg'aymiz mazorini aning, surma qilg'aymiz g'uborini aning. Yani şair şöyle diyor: benim teklifim şu ki bugün artık muhterem Patça Ata Hazretlerinin ziyareti için yola koyulalım. Tazim ve saygıyla o mübarek zatın mezarını ziyaret edelim.
Onun kabrinin tozlarını gözlerimize sürelim diyor şair. Çün bu işke maslahat taptı karar, azm ayladık atlanıp suyu mezar. Nadımı dana idi piri güruh, yolga düştük barçamız pahluyu kuh. Açıklaması, böylece istişare ile yola çıkmak için karar alındı. Ziyaretgaha doğru azmeyledik. Nadım Efendi bizim grubumuzun rehberiydi. Hepimiz onun önderliğinde dağın bağrından yola çıktık. Makdami evvel yetip feyzi futuh, munbasit boldu acab kalp ile ruh. Yetküçe ta markadı merdi huda, her kadem boldu fuzun feyzi safa. Yani ilk adımlarımızdan itibaren nedense bize bir ilahi feyiz akmaya başladı. Bu belki hayırlı bir niyetle yola çıktığımızdan dolayı mübarek zatın bir himmetiydi. Hasılı kalbimiz ve ruhumuzu bu manevi ilginç feyiz tamamen kapsamış oldu. Allah'ın dostu olan Patça Ata'nın türbesine ulaşana kadar her adımda bu feyzi ilahiye mazhar olduk. Kün köründü markadı attın düşüp, yürüdüler adab damanın tutup, hürmetin aylab ziyaret kıldılar, ayeti haktın tilavet kıldılar. Yani bu geziye ziyarete çıkan ekip, güruh, türbeyi görür görmez hemen attan indiler. Merhuma saygıdan dolayı edeple el pençe divan durup yavaşça adım atmaya başladık. Hürmetle ziyaretleri yaptılar. Ayeti kerimeler tilavet ettiler. Kıldılar şartı ziyaretini beca, öyle ki şad oldu ruhu evliya. Yandılar sonra hama neku nihad, hak-ı pakidin ani hursandı şad.
Yani ziyaret şartlarına göre orada arkadaşlar ziyaretlerini yaptılar. Evliyanın ruhu şad olduğuna umut ettiler. Sonra herkes bu ziyaretten memnun ve sevinçle geri döndü. Man qolib erdim tahorat qilg'ali, ba'dazon borib ziyorat qilg'ali. Ayladim ohangi tajdidi vuzu, so'ngra bo'ldim mardi haqqa rubaru. Açıklaması: ben ise abdest almak için ekipten geride kalmıştım. Nihayet abdestimi yenileyip temizliğimi yaptıktan sonra ben de o Allah'ın dostunun huzuruna gittim. Ziyaret için onunla yüz yüze geldim. Hürmet ile bardım ani xakiga, cabha sürdüm asitani pakiga. Lemheyi boldum muraqib qabriga, chashmi botin birla boqib qabriga. Yani saygıyla onun yanına, yani türbeye yaklaştım. Temiz asitanesine yüzümü sürdüm. İlk önce kabrine şöyle bir baktım. Sonra ise batın gözüyle kabre baktım. Baski ruhi pak ile erdi hayat, topgan erdi nafs qaydidin najot. Hosil etgan erdi umri jovidon, lek erdi parda keynida nihon. Açıklaması: baktım ki bu aziz efendinin pak ruhu hayattaymış, canlıymış, nefisten necat bulmuştu. Ebedi ömre kavuşmuştu. Ama bunlar perde ile gizli ve örtülüydü. Kabrida cennet gülü xandon idi. Xodim anga hur ile g'ilmon edi. Qildi altofi farovon bandaga, yozdi dasturxon ehson bandaga. Yani kabrinde cennet gülü gülmekteydi. Çiçekler açmıştı. Huriler ve gılmanlar ona hizmet etmekteydiler. Bu kula lütüfte bulundu ve fakir için o zat-ı şerif bir ihsan sofrası serdi, diyor şair.
Demek ki burada Hilveti mana gözüyle türbete medfun bulunan Evliyaullah'ı mana aleminde onun ruhuyla görüşüyor. O merhum zat şairi misafir ediyor. Haddinin afzun mürüvvet eyledi. Vakıfı asrar ibret eyledi. Sakiya lütfet şarabı dilküşa, neş'esi birle köngül tapsın safa. Açıklaması: bana haddinden fazla merhamet gösterdi. İbret sırlarına vakıf eyledi. Yani manevi sırlarını benimle paylaştı. Ey saki, lütfeyle ve gönlümüzü ferah et ki bunun neşesiyle gönüller sefa bulsun. Merhamet kıl menge ruhani sabuh, cismi farsudamga kirsin taze ruh. Zikri haktan özgedin boldum cüda, dildin ettim mahv nakşı masıva. Şimdi burada şair artık mana alemine dahil olduktan sonra bir takım güzelliklere mazhar olduğunu bahsetmektedir. Şöyle ki, ey ruhani letafet, bana merhamet et ki bu eskimiş vücuduma taze ruh gelsin. Böylece hak zikrinden başka her şeyden uzaklaştım. Gönlümden masıva nakşını, yani Allah'tan gayrısını mahvettim diyor şair.